Haydi bakalım.
Hücumda B B L savunmada ilk aksiyonlar Krax ikili çıkardı. Levin karşılık verdi. Deşi var.
Saniye kaç sende Wood?
Burada kill alabilir mi? Başka bir destekçisi yok. Y T C hemen rakibini vurmayı başardı ve bu şekilde FUT Esports avantajı eline geçirdi.
Ben şey, senin direkt watch part'ını izliyorum abi, dur. Ana yayını alayım.
Karşılaşma başlarken bu mücadelede İlk round kime gidecek?
Şeyden, T R'den açsana, T R'den.
Bunun bilgisini sanki birazdan alacağız.
Hemen ayarlıyorum.
Yampi site'ın içerisinde arkadaşıyla beraber Profek burada rakibini gördü.
Ay Profek.
Smoke içerisinde gelen mermiler var.
bir on altı.
Profek destek geldi. Magnum'dan birer kill.
Helal oğlum.
Yampi hala oyunda ama Y T C'ni vurmayı başardı.
Ah lan.
Canlar az. Magnum birebir clutch anında
Güzel. bir ve bir.
Tek sağ klik, tek sağ klik.
Y T C'ye karşı iki sniper. Y T C kamerayı açtı. Magnum C T'de cross koyacak, pozisyon alacak. Rakibini kısadan bekliyor. Y T C'nin buradaki kararı site'e gitmek olacaktır.
Oo, kamera.
Çünkü Spike site'da başka bir şans da pek yok. Ses verdi Magnum, bunu aldı mı acaba? Yine yaklaşıyor.
Bir Heaven R P'si yaptı.
Çok süre var. Buradan dönebilir Y T C.
Evet ya, Magnum biraz alan verdi ama dedi ki hani ben daha iyi pozisyona sahibim.
<clears throat>
Y iki J biraz tedirgin oynayacaktır diye ki Y iki J şu an planta oturdu.
Yani canı az. Tek sağ klik dediği gibi.
Magnum yürüdü bu arada. Y iki J kafayı
Oy.
Çok iyisin
kaldırdığında hiç beklemiyor ve
Abi ben galiba önceden
oğlum.
Magnum.
izliyorum.
Çok.
Bu lurk'ü takip etmek zorunda FUT Esports ama mister Fallen'in çıkış zamanlaması e, bir avantaj yakalatabilir belki. Bakıyor bu arada Profek hala. mister Fallen'le karşılaşacaklar gibi birazdan mister Fallen kendini göstermek üzere ve burada Profek mister Fallen'i yakaladı.
Fallen vur lan. Ay Fallen diyorum. Ne Profek vur lan.
Biz sıralardan izlemiş olduk en azından.
İyisin oğlum.
Ve şimdi Y iki J site'ın içerisinde Stun tam üstüne geldi.
Hop. Nice oğlum. Çok iyi be.
Profek ardından killer Yampi.
Oğlum ne diyorsunuz lan?
Müthiş başladı B B L roundu, ardından Atak Kaptan iyi zorladı belki ama buraya
Aman.
Chamber bir yere girecek.
kadar Guardian olacak.
İşte atıyorum Cypher'ı bir yere koyacaklar.
Bu noktada bu aşamada şimdi Profek
O yüzden ihtimal var yani.
O biraz Chamber'a bakıyor
T-side
geriye doğru
ya
daha avantajlı olabilir B B
çekildi. Gelen görüşün
Fut'un o gücü.
L için.
Evet.
ardından Krax'a gelen mermiler var.
Oh.
Wahlberg'ler bayağı hasar bıraktı üstünde. elli sekiz canı var artık. Site yerleşiyor FUT Esports. Ve birden bir çıkış olacak mı? Smoke olmak üzere drone'a cross koyuldu ve Yampi Judge'da yakalamış rakibini.
Güzel.
Sonrasında içeride burada Lev'nin getirdiği kill var.
Çok iyi Lev.
Devam edecek aksiyonlar sanki üçe beş. Zeus yakında kill almak zorunda FUT Esports için kill aldı ama sonrasında Rifle'la yöneliyor ve Levin onu yakalamayı başardı.
Ay var ya. Allah'tan çekemedi silahı.
ikiye dört. mister Fallen tahmin edilebilir mi?
Ulti.
mister Fallen'i baitlemeye çalışıyor şu anda. Güzel bir bait olduğunu söyleyebiliriz ama tek başına kaldı Y T J ve buraya atılabilecek bir smoke var Profek'ten.
Oh.
Yalnız Social'da erken yakaladı. Stun görüşü kırabilecek mi?
Bravo.
Üzerine koştu Yampi, bu kill aldı.
Justin nice.
B B L Esports son roundu kazanır.
Güzel güzel, sekiz dört.
Force var. Bakalım sonuç ne olacak? C'ye bir rush giderken Y T J durumun farkında gibi birçok yetenek kullanıldı.
İşaretledi galiba.
İçeride burada destek Krax'tan, ilkili Y T J'den gelmiş.
Ne oluyor lan?
Krax arkadaşına yardım etmeye çalışıyor.
Güzel.
Şok atıldı. Yampi şokla birlikte kill'i çıkarmayı başardı sonrasında.
Aha.
Backside'dalar. Çok iyi Magnum.
Esports bu site'de artık daha kalabalık ama Magnum Stinger'la birlikte Atak Kaptan'ı yakaladı.
Vur şunu.
Fight devam edecek.
Nice.
Sakin sakin.
Resmen bir kör dövüşü var. mister Fallen yakında.
Oh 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 oh.
Smoke'tan iki oyuncu hiçbirisi düşüremedi.
Çok iyi çok iyi çok iyi.
Bu nasıl
Aa!
<laughs> Bravo oğlum, bravo.
gerçekleşti? Ve sonrasında Profek Zeus'u yakaladı.
Stinger for the...
C'de hemen bir Chamber tuzağını görüyoruz ki rahatlıkla alındı hemen. C'ye çok hızlı bir oyun gelecek ve bir breach ultisiyle beraber site kontrolü alındı.
C'de tek oynuyor FUT.
Site'de zaten kimse yok. Bir tek round'una kalacak.
Evet, e, savunma ekibinin elinde tabii çok böyle
Ulti boşa gitti ya.
Evet.
retake için utility olmadığını söyleyebiliriz.
Erken oynuyorlar.
Burada hızlı başlayacaklar. Atak Kaptan paranoya mı paranoya paranoya cevabı.
Çok iyi paranoya.
Zeus yakında ilkini yapıyor alabilmiş. Profek getirdi. İkiler var yalnız.
Oh!
Herkes Zeus'un önünde dikkat fakat sadece bir tane kill çıkarabildi ve Sociable.
Çok iyi lan.
İki tane vuruyor. B B L Esports burada.
Çok iyi lan. Müthiş müthiş.
Profek ulti attı. O ulti de hemen zaten mister Fall'un önüne gitti.
Evet, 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 evet.
O yüzden bozuldu. C'ye dönmediklerini anladılar.
Şimdi hızlı bir A oyunu gelecek gibi. Ekonomi hala var.
Ultiler çerçevesinde bir şey kurabilirler mi?
Çok iyisin lan Lev.
Krax aim fight'ı kaybetti. Site'da şu an sadece Y iki C kaldı. Kısaya yakın smoke'lardan timing almaya çalışıyor. Aldı, biraz zorlandı.
Abi yapmayın.
iki kill mi diye bakıyorum. Zeus yardım etmiş.
Zeus vurmuş.
Yalnız site'da hala Y iki C var.
O Y T J!
Bir de şapkayı fırlattı.
Güzel.
Sociable ölecek. Ve bir versus iki pozisyonunda mister Fallen site'da.
İyi bari. Ama
Bomba.
Yalnız
mister
Bir kez daha
Spike
Foley biliyorlar
parladı.
önünde.
mı?
Aynen öyle. Bir kez daha parladı bu arada.
Yani geldiğini tahmin
Tahmin ediyorlar.
Y iki C'nin ultisi.
ediyoruzdur.
Burada Sociable'da operatör var. Ee, şimdi Sociable'ın okunu bekleyebilirler.
Sosyal operatör ama.
Ee, Sociable'da tabii ki operatörle devam edebilirim
Bu oynayacak bir yere falan.
Aynen.
ama Rifle daha ideal sanki bu tarz durumlarda.
Güzel, güzel, güzel. Oyna oğlum, oyna. Aynen öyle.
Ee, mister Fallen'in hamle yapacak gördü rakibini. Sociable adım adım ilerlemek isteyebilir. Gelen bir tane keşif oku kamerada açıldı. mister Fallen'in tabii ki oynayabileceği her alanı daraltmaya çalıştığını
kırk saniye.
Operatörü tahmin etmiyordur ya
söyleyebiliriz.
Çok
Sociable'daki.
B B L ve Sociable
iyisin be Soşi.
Oho!
operatörle burada peek.
Galiba cebe kadar gelindi. Magnum çok geç bir lurk atma kararı var sanki.
Oğlum şu soldaki trap çok korkutuyor
Yok, fake fake
Tuzak var ama
beni ya.
evet. Fake atılacak.
bu arada emin değilim. Ee, şu anda birçok yetenek e, duruyor. Yampi'de stun duruyor.
Ee, döndürebileceğiz mi?
Sociable'da keşif oku duruyor. Tekrar başlayabilirler. Bu smoke'un bitmesini bekleyebilirler. Magnum tek mi yaratıyor acaba?
Aa, bir daha C'ye mi döndürüyorlar? Yo.
Evet, yetenekler tekrar atılacak. C'de bitecek gibi duruyor bu oyun. Krax'ın üzerine gelen yetenekler var ama Neon olduğu için buradan çabuk kurtulabildi.
Aha.
Parlıyor bu arada bir oyuncu Profect etkisini bırakabilmiş.
Çok iyi.
Yampi'nin iki birer tane kill aldılar.
Çok iyi.
Uzatmalar
Dikkat, beş ve üç.
Profek.
için harika bir iş yaptı
Tek H P
Geldi, geldi, geldi.
B B L Esports.
lan.
Ekstra isteyecek.
Site'de şu anda Ata Kaptan geldi, yaklaştı.
Nice.
Profect'i vuramadı. Profect'ten önemli bir katkı daha. Ve artık mister Fallen ile Zeus aksiyondan bir hayli uzaktalar.
Kelimdir o benim.
Girme, girme.
İşi çok zor futbolcuların B B L Esports uzatmaları getirmek
Gerek yok.
Judge abi judge judge.
üzere.
mister Fallen smoke'u bekliyor. Yampi smoke çıkışı. Bir Judge mermisi yetecektir
Pompalamasyon.
Bu benim Messi ana...
orada ve biraz zorlandı. Hit var belki ama mister Fallen hayatta, hayatta yalnız durum iki versus üçe kadar geldi.
Wood'a yazar, Wood'a yazar, Wood'a yazar. Yapma, yapma!
Orada Zeus bir kill daha aldı.
Oo.
Yerden silah değiştirdi.
Yapma.
Şimdi Magnum garaj tarafında Zeus ama Magnum.
Nice! Magnum vay, Magnum ya bugün.
Oy.
Yalnız deşi attı, stun var. Buraya iyi bir müdahale yaptıklarını söyleyebiliriz. Ata Kaptan arkasında Levin. Yalnız bir
Ah lan.
Yapma lan, smoke bitecek.
çıkardı Ata Kaptan ancak takası alınıyor.
Onu da vurdu. Ne
Olsun
Y T C burada Profek Ata
oluyor takaslar?
olsun, bir tane vurdu.
Kaptan'ı vurmuş. Ve sonrasında
No.
Y T site'ı
Y T C'den bir kill daha geldi.
Çok güzel.
vurdu C'yi.
Y T C bu maçı istiyor.
Yapma lan.
Kesinlikle istiyor ama henüz iş bitmiş değil.
üç ve iki.
Yampi ve Sociable'ın hala söyleyecek sözü olabilir. Bu aşamada tuzağı arıyor Sociable. Yukarıda olduğunu fark edecektir birazdan. Ee, ses geliyor tabii ki.
O
Nerede
Evet, o
tuzağı
olduğunu merak ettim.
yani Jett dash'i için aslında
nasıl yapalım?
Aynen öyle.
e, ayarlanmıştı. Bu arada e, şimdi tabii sessizlik olunca acaba dönüyorlar mı diye Zeus da garaj çıkışını beklemeye başladı.
O tuzak kırıldı şimdi.
Evet, plant sesi de şöyle bir fake verildi. Şimdi üç oyuncu yan yana oynamaya çalışacak. Aslında az önce Fut'un yaptığı gibi spawn'a doğru bir plant alınacak ama tabii Yampi e, kurmadan bir tane eksiltmek istiyor. Biraz info almak istiyor. Sociable spawn'a kadar temizledi.
Doable ya round.
Ve artık buraya doğru spike kurma kararı yok.
Evet evet.
Ee,
Yani Yampi B'ye mi gitme
thirty seconds left.
ooo.
kararı var?
Yani Sociable burada garajın içerisinde oynayacak sanıyorum. Cross olmazsa burada ki
Bakıyor.
Bekleyecekler.
bekleyen birisi var, o da Krax.
Abi.
Bakıyor.
Ve Sociable'ı vurdu. Yampi artık tek yapabilir mi? Flash'ı var. İlk kill aldıktan sonra bunu iyi kullanabilir ama kamera yerini gösterdi. Yampi'nin sola doğru kaykıldı.
Neon koşacak ya.
Arkasına bakacak biraz burada kayarak gelen Y T J ve Footy Sport.
Stun'ı gönderdi. Shorty var Magnum'da ama ilerleyebilir mi rakibin üzerine bilmiyorum.
Yampini stun harbi. Oo.
Çünkü birden fazla kill çıkarması zor olabilir. Bu arada iyi bir kill ama devamında hemen takas var.
Ay bir tane daha be.
Cypher'ını bu şekilde kaybetmesi B B L Esports'un bunu konuşacağız.
Güzel, Krax öldü ama pistolü iyidir Krax'ın.
Profek burada gördü rakiplerini main'den gelen Ata Kaptan uzun sürdü fight ama Ata Kaptan kazanmayı başardı.
Onu vur, onu vur, onu vur. Yampi!
Sonrasında Yampi. İki tane kill ama yanıt da var. E iki J bunun yanıtı veriyor. Sociable geçişte koşmaya başladı FUT oyuncuları.
Ne temiz vurdu Yampi.
Buraya bir dikkat var Ata'da.
Çok iyi oğlum.
Ama Sociable'dan iyi killer.
Nice oğlum. Hadi lan.
Mükemmel.
Orta kontrol ama ortada erken bir B B I yerleşmesi var.
Bura dikkat. Bura önemli.
Profek gelecek.
Çok iyi oğlum. Bir tane.
Flori
Oy.
Ay!
ile şu vuruşları çok iyi yapıyor Profek.
Ne diyorsun başkan ya?
Ve üç kill, üç tane headshot.
Açıldı açıldı.
Daha hasar almadı.
Geldi.
İnanılmaz. Tek elden bitirdiği bir round olacak.
Başkan bu direkt şey ya.
Ohohoho!
Dördüncü kill de geldi. Bu tek sabit bir pozisyonda gerçekten poligon performansı gibiydi Profek'ten.
Tamam, Y iki J'de takılsın abi. Ace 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 sesleri.
Ve E iki J kalan son oyuncu geçtiğimiz roundda ekonomik hasar almadı.
Profek arıyor.
Sonraki roundda yine satın alım yapabilecek. Burada E iki J belki hasar vermeye kalkışabilir ama
Harbi arıyor.
görebildiğimiz üzere amacı biraz beklemek,
<laughs> Deccal gibi geziyor
<laughs>
belki
hepten.
Harbiden.
arkadaşlarının konuşmasına da vakit ayırıyor olabilir.
Da abi L E D'de tahmin etmez ya. Zor.
Evet, şey, şey yok yani.
Evet.
Profek hemen spawn'dan.
Gidiyor gidiyor.
on saniye var.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Y iki C'yi aramaya başladı. Y iki C dirsek tarafında ayağını
Ah gördü.
Aha gördü.
son anda gördü Profek. Ve Ace'le beraber
Oy.
Ace!
bitirdi.
Profek!
Harika.
Öndeyken B B L adına bir zorunluluk var.
Evet, Profek mid de gene Lem'le beraber.
Ve buraya iyi başlıyorlar. Atılan yetenekler sonrasında ortayı bırakacak gibi B B L.
Şunu, şunu bir halledelim. Kill olmasın burada.
E iki J yakına geldi.
Aman.
Rakibi dibinde aslında ama Judge var
Aha.
Abi.
Sociable'da.
Abi.
T J bir adım daha atmadı. Bu arada Zeus!
Geri döndü.
Profek çok da erken gördü
Güzel.
Ulan.
rakibini ama kill almayı başardı ve bir ekstra rifle demek bu.
Tamam, vente, vente gelemezler ya.
Sociable atlar mı emin değilim. Riskli olabilir atlarsa.
Sociable pompalamasyon yapıyor.
Evet.
Drone kullanacak. Silahın alamadığının farkında bu arada. Hemen atlamayı tercih edebilir bu yüzden. Gelen bir ecel.
Ya atla atla.
Judge'ın üstüne ne olursa olsun kolay kolay gidemezsiniz öyle. Zeus bu arada Heaven'da da deniyor. Atılan bir stun var. Sociable'ı buradan çıkarmaya çalışıyorlar.
E atacak.
Sociable çok iyi oynadı bu arada ya.
Silahı var. Geri çıkacaklar tabii ki. Site bu.
Ay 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 ay.
Yalnız Zeus ulti kararı verdi ve şu an Sociable'ı gördü. Ne yapacak?
Bu aşırı iyi oynadı bu arada.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Çıkmayı tercih ediyor Sociable.
Bu oğlum bombayı da gördük.
<laughs>
Çok iyi lan.
Yine müthiş bir karar ve bu şekilde Spike'ın kontrolü de ona gelmiş oldu.
Atlama atlama, gerek yok.
Yerden rifle'ı da aldı sanıyorum.
Atla oğlum. Şimdi atla.
Gaza
Ve bir an önce
İşte bu.
geldi.
atlayacak Sociable dördüncü Ace'de Sociable'dan mı?
Bir ace de Soshi. Ace, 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 ace,
Evet.
B B L Esports gümbür gümbür
ace, ace, ace.
Magnum çalacak mı lan?
başladı.
Ha, tamam.
Split haritasında işler harika ilerliyor ve Lem'le
Geldi ace.
Oy.
beraber T P gördü, Lem kırmayı tercih etti.
Kırıldı değil mi lan tip? Ha, tamam.
Kırıldı.
Bu orta çıkışı kolay olmayacak.
O ne?
Yalnız rastgele atışlarda wallbang headshot var Profe.
O ne oğlum?
E, Krax tarafından.
Allah'tan wallbang headshot da.
Sociable e, roketleri kullandı. Şimdi Y iki J bundan etkileniyor biraz.
Ah.
Ha?
Bir çubuk da var, öne çıkmak zorunda kalacak.
Öl, öl, öl.
Bir tane vurdu her şeye rağmen Y iki J ve takım henüz vuramadı yalnız Yampi.
Abi. Vallahi bir tane. Nice lan Yampi.
Yampi ikiledi ve avantaj B B L'de kaldı.
Tamam, tamam. Şimdi oldu, şimdi oldu.
Bu aksiyonlarda sanki Y iki J ikili olunca avantaj FUT'ta kalmalıydı.
Aynen öyle ama Yampi iki tane fight kazanmış olmasına rağmen hasar bile almadı. Bu çok önemli bir avantaj. Şimdi ortaya doğru kalan üç tane futbol oyuncusu hareketlenecek.
iki A iki B'yiz. B oynayacaklar galiba.
Mustafa da elinde Bulldog var. Silah değiştiremedi henüz.
mister Fallen'i B M'ye gönderecekler. B shift atacaklar.
Şimdi bir B split taktiği gelecek gibi.
Hmm.
mister Fallen'de hala kullanılabilecek roketler var. Main tarafından bakacak mı diye bakıyorum ama Levin şu an Heaven'da.
Lev'nin yakalanmaması lazım.
Krax oraya doğru geldi.
Kötü jiggle atıyor.
Bir wallbang.
Headshot.
Hasar.
Evet, think yedi.
Magnum side'da tek başına. Gelen gözden kendini saklayabildi. Roketler de var.
Ha, Magnum ya maşallah.
Side tarafında Magnum. New önünde güzel bir headshot attı.
Magnum harbiden maşallah ya.
Kafesi açtı mister Fallen. Uzundan gelmeye çalışırken
Oy.
Saniye kaç senin?
tarafından da Levin'in renkli bombasına yakalanıyor.
on sekiz, on yedi, on altı, on beş.
Sonra kalan mister Fallen biraz sızdı aslında ama on beş saniye var.
Yalan söylüyorsun.
Levin default'ta sıkıştı.
Niye?
Fakat backside'daki ilk önce Profek onun takasını alacak şekilde ki şimdi ikili aldı ama
Sen bana <laughs> spoiler veriyor. Ya tam predict mi ettin yoksa? Benim beş.
Predict ettim ya.
backside'da ooo mister Fallen beş saniye
Oğlum!
İnanılmaz.
var.
Lan.
Hemen Yampi geri kaçtı.
Tamam tamam spike yok. Eko.
Çok ekstra bir vuruş.
Tamam, problem yok.
Yok. Eko mu?
Levin ulti var. Levin ulti var.
Yani half buy.
E M A tarafında bayağı aksiyon var ama Levin kör oldu.
Ulti.
Ona rağmen kill aldı.
Oy.
Son anda gördü büyük ihtimalle.
Okey, okey. Fena kör olmuştu bu arada var ya.
Ve Y iki J'in takası birebir takas. Ya tabii iki tane düelist düştü.
Atmayacak sandım bir an.
Evet ama tabii Raze ultisini aldıkları için e, burada FUT Esports çok şikayetçi olmayacaktır.
Bence de.
Ancak e, bunun tek ulti olmadığını biliyoruz.
Magnum yine doğru yerde ya. Doğru yerde doğru adam.
Yampi'de de ulti var. Ve şu an Yampi'nin üzerine doğru da hareketleniyorlar. E, A'ya doğru gidilecek bir oyun.
Magnum kal oğlum orada.
E, main'deki oyuncuların varlığıyla beraber.
Biraz daha geri çıktı.
Magnum B'ye döner mi? E, bundan emin değilim. E, A'da ne olup bittiğinden haberdar değiller. Burada tabii tuzak kırılacak. Magnum geri dönecektir.
Oo, tek kaldı yalnız.
Yampi'nin ultisi burada belirleyici.
Jumpy iki kill istiyorum senden.
Magnum geçişi izlemeye çalışıyor. İlk önce atıldı. Yampi ultiyi de hazırladı. yirmi saniye kala bu ultiyi gönderiyor.
Holy fuck. Yemedi galiba sağdakiler.
Arkadaşlar için zaman hazırlamaya çalışacak.
Oh! Arkan geldi, arkan geldi.
İnanılmaz bir vuruş ve Magnum Y iki J yakaladı B B L Esports.
Gelmemiş lan arkası. C T gitmiş.
Farkı beşe çıkaracak gibi Sociable'da Sociable'da Heaven'a doğru giderlerse Krax yakında.
Nice!
Vent'te yine bir tane oyuncu var.
Hadi oğlum.
Paranoya gönderildi. Krax'ın pozisyonu oldukça önem arz ediyor artık ve Lev atak attım yaklaşıyor.
Ee, ben niye stres oldum? Lan nereye gidiyorsun kardeşim hop?
Flash yapacak yakınındaki oyuncu göremedi ve bir anda herkes düşmeye başladı.
Oha ne oldu? Round bitti.
Round bitti.
B B L Esports arda arda killer aldı. Tabancayı
Bravo!
Diyor gibiyiz.
kazanacaklar ki.
<laughs> Sevinmen lazım abi bunda.
Silahlarını aldı. Sociable bu roundu Ghost'la oynuyor olacak.
Oğlum.
Y iki J smoke'tan geçmeye çalışıyor ama
Öldü çocuk. Öldü. Ne diyorsun?
Oy.
Profect'ten gelen bir headshot var.
Oo.
Ve Viper kaybı savunmada önemli tabii ki.
Yani Direkt olarak e, bu entry'nin gelmesiyle beraber sanki haritayı kapatmak adına müthiş bir avantajı var artık B B L'in ve Magnum.
Sizin de off day mi bugün Wood?
Evet abi. Yarın da off day ya.
mister Fallon'u yakaladı.
<laughs> Lan niye o zaman?
Biz maç kazanırsak.
Adama niye laf ediyorsun o zaman? <laughs>
<laughs>
Ata Kaptan burada hiç kontrol edilmeyince kolaylıkla Magnum'u düşürüyor ancak ortada bir de Sociable var.
Hey.
Paranoya atılacak. Sociable yemedi ama yine de
Aa!
Aha dodge'ladı.
kili çıkartamadı Zeus üstünden.
Ulan.
Ata Kaptan bir tane flash ve ardından Sociable'ı vurmayı başardılar.
Ulan. üç üç v üç. üç v üç.
E, ortayı iyi temizlemiş oldu Fut ama hala kolay bir retake değil.
Double double double.
E, Fade'in yetenekleri burada belirleyici olabilir. Gözü atacağı Ecel.
Bonus oynuyoruz bu arada.
Yapışkan Len yakında oynamayı tercih ediyor. Gözü kıracak yeri açığa çıktı, döndü.
Kırın lan onu.
Krax vurmayı başardı.
Lem çok iyi, çok iyi. C T'ye geçmesi çok iyi oldu.
Hemen Satchel, hemen C T'de pozisyon alış.
Çok iyi pozisyon aldı.
Ve bu şekilde burada
Oo, bir de Heaven'a geliyor.
Bomba da açık bu arada.
Lane'de olduğu için Heaven'a çıkmayı tercih edebilir.
Smoke var da.
Ata Kaptan bu arada gelen bir bridge şoku görecek Profe'yi. Profek onu vurmayı başardı.
Nice.
Sonrasında Zeus artık tek bu odaya yakalanıyor.
on üç iki.
Profek tarafından
İyi tutabilirler
Bir
çok iyi.
belki de.
Ee,
mermi sesiyle beraber
Oo.
Yok, silah
yok tutmuyor da.
çıkacak ama yani
da paranoyası var mı?
Var şu an al.
bakalım neler olacak. Bir mermi, iki mermi, üç mermi.
Paranoyası yok. Almamış.
Oo.
Şimdi çıktı Profek. Çok kolay bir kill.
E güzel.
Lane'den gelen kill var.
Bir tane daha. Okey okey okey.
Zeus'tan gelen bir takas. Lane'de yirmi dokuz kalmış. Yamp yardım etmeye çalışacak.
Lane'de az kalmış bayağı ya.
Bir
dörde üç avantaj B B L'de şu an.
Abi hepsi burada. Dönsek mi artık ya?
Bir şok düşüncesi flash bu smoke'da almak üzere, o yüzden kapıyı aniden kapatmaları gerekiyordu.
Şu rotate'leri çok geç atıyoruz.
mister Fallen bu arada Zeus beklemedi kapının kapanmasını ve burada yakalandı.
Çok iyi lan Yampi, çok iyi. Tamam tamam retake.
Bu
Çok önemli.
Hata bu.
oldukça önemli bir kill.
Çok önemli harbiden.
ikiye dört imkansız değil ancak oldukça zor. Lev'nin canı az. Sociable'da roketler var. Ecel kullanılıyor. Göz atılacak şimdi birazdan. Ve bütün oyuncular Heaven'da
Gözümüz var.
Kapıyı kırmaları lazım ama Heaven'ları tek atacaksalar.
oynamayı tercih ettiler. Yeğlediler.
Teo patlatmamız var.
Burada özellikle E iki J'in pozisyonu çok kritik olacak. Göz kırılıyor. Şimdi roketler atıldı. İyi bir görüş olduğunu söyleyebiliriz. Sova görüşünün Yampi hemen E iki J'yi yakaladı.
Helal Yampi.
mister Fallen.
Nice. Nice oğlum.
Orada ilk rakibini vursa da devamında Magnum orada yakında paranoya gelecek.
İyi paranoya.
Bir tane flash. Magnum gözünü bıraktı yakında.
Çıkabilecek mi? Çıkamayacak.
Magnum yok oldu.
Birçok yetenek üzerinde Magnum.
Çok iyisin lan Magnum.
Kill aldı.
Vuracak.
Fade aldı ama.
Krax'tan gelen takas var. Magnum burada kimseyi vuramayabilirdi ve anlaşılabilirdi açıkçası.
Güzel güzel yani birebir trade.
Arkadaşları o kadar e, yardım da edemediler ona.
Okey. Aa Yampi.
Birçok yeteneğe maruz kalırken ve Zeus'u yakalıyor.
Yampi derlendi.
Şimdi yoru olmadan tabii aşmaları
Geri çıktı. A'da bitirecekler galiba.
Yampi B main'de utility'sini çok hızlı yakıyor ya.
gereken bazı
Evet.
problem var.
Bizim bu arada Ascent'te çok şey yaptığımız bir şeydi o yani.
Problemler var Fut'un ama en azından tabii rakipte bir sentinel olmaması onları da
Hani fark ettik ve
Oh.
sevindirici. Bu arada Yampi açılıyor arkadaşıyla ve skoru bulan da
kullandık biraz. Oy.
Bildiğiniz bir şeydi yani Ascent'te
Güzel double pick.
kendisi oldu. yetmiş iki oyuncuyu B'de gördü, o
diyorsun ha.
Evet evet.
yüzden A'da oyunu hızlandıracaklar.
Yani hem Magnum hem Yampi ikisi de utility'sini o kadar hızlı yakıyor ki hiçbir şeyleri kalmıyor.
Evet, önemli bir info oldu ama A'da da Profek duruyor. Hatırlıyorsan Profek mükemmel bir çapa savunma oynuyor A'da.
Hani side'a geldiğinde konu.
Şimdi can arkasında main hemen baktı, infosunu alındı.
Profek bir tane, bir tane, bir tane.
Heaven altına doğru bir T P attı.
Minimum bir tane abi.
Şimdi hızlandıracak ama daha giremedi oyuncuları. Şimdi girecekler.
Zaman kazanacak ya. Gayet iyi.
Profek biraz zaman
yirmi beş saniye.
Ama rotasyon, rotasyon geç kalıyor.
kazandırıyor. Üzerine baskı gelecekse diye biraz baktı.
Güzel, güzel, güzel.
Gelen roket yardımı var Sociable'dan.
Çok iyi oğlum. Çok iyi yere cross'sun.
Kaptan şimdi Profek tarafından yakalanmış durumda.
Çok iyisin, bravo.
Profek hala burada ve mister Fallen zor da olsa o kill aldı.
Tamam. on saniye.
on üç saniye. Henüz
Main'deki oyuncu
otuz
plant yok.
bitirdi.
can bu, otuz.
Henüz plant yok.
Main'e bek. Aha vuracak vuracak suçu vuracak.
Krax korumaya çalışıyor takım arkadaşı. mister Fallen main'i vurdu.
Aa!
Ne?
Şimdi bir fake daha attı.
Nasıl ya?
beş saniye kaldı. Artık oturması lazım Lane.
Oğlum.
Şimdi üzerine doğru gelecek ve kill'i aldı.
Çok korktum kanka. Oh.
mister Fallen açı bence
O işe.
Atılacak.
Ah ah.
Yalnız elinde yetenek mister Fallen yaptı.
Çok iyi.
Bir tane kaldı.
Ay!
Ulti de geldi.
Teos var. Bütün oyuncular
baskı
Gap var orada.
etkilenebilir
Ay,
Gap var orada.
burada.
Gap var
geldi.
yemediler, gap var.
orada.
Yalnız kıyıda köşede kalanlar var.
Toshi bravo oğlum.
Sociable
Yapma.
Nice Magnum.
baskı artacak.
Bu lan helal olsun size.
Magnum. B B L
Oy!
Çok iyi, çok iyi.
Esports. Resmen dar etti haritayı şu anda.
Müthiş play,
Ve bu
Gap'i bilerek
müthiş play.
şekilde durumu dengeye getirmek
<laughs>
bırakmış diyorlar.
üzereler.
Harbiden.
Ata Kaptan tek canı az, Sociable'ını da yakaladı.
<laughs>
<laughs>
Çok
Flash'lar gelmeye devam ediyor.
Ne oluyor?
Gelen bir tecrit var. Lane şimdi kısaya yakın ama oraya yürümek isteyecek mi?
Lan yok orada kimse.
Ah sağdan Falling geldi.
Mid'den Sociable. Bait oldu. ikiye bir.
Magnum.
mister Fallen takasları aldı. Profek yaklaştı ve ultiyi kırdı burada.
Nice, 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 nice.
Helal lan
üç ve üç.
can yok
Profek.
Kill'i de aldı.
şeyin.
Ultisi var.
Döndürdüler B'ye gene.
Kaptan B'de yalnız.
Evet, e, ultiyle geldi.
Oo, yalnız ulti de geldi ve evet.
Ebeymiş ya.
Evet evet.
Spike geçerken görecek.
Ulan onu da kırdılar.
E, short'tan yakalamak isteyecektir Profek ve Profek.
Oh Profek. Dur.
Çok iyi bir vuruşla birlikte mister Fallen'i yakaladı.
Oy!
Flash attı.
Krax Flash'la beraber geçti ama ikiye üç.
Geçti ama olsun olsun.
üç ve iki.
Avantajlı olan B B L burada.
Okey yani.
Yani çok net bir avantaj var.
Evet evet.
Özellikle şimdi e, Profe'nin smoke'ları düşünüldüğünde
Main'den mi oynuyoruz?
Utillere bakalım. Hiç util yok ama ya.
Lane'in updraft'i burada bilgi almak için kullanılabilir site'dan göre.
Full yavaş main'den oynuyoruz kontak.
Sadece shift smoke var.
Jamppi'nin sıfırı da gelebilir ama tabii ne kadar
Evet.
Büyük problem doğabilir.
önce kullanıldı.
E, ki burada tabii ki Krax'ın ultisi değerli olabilir belli bir noktada.
Ama bence main'den oynamamız iyi ya. üç.
Evet, en azından alan temizleyeceğiz.
Hiçbir yetenek kullanamadan
Hiç ses yapmayalım abi.
Gelmiş sıfır.
e,
Hiç gerek yok skill'e de.
B B L oynamak zorunda kalabilir.
Bir smoke market.
Ulti açılacak mı bilmiyorum.
Fark
Ata Kaptan
Market C T A exec
ettiler.
orada smoke hazırladı.
atıyoruz.
Buraya da atılan bir tane smoke var.
Oo, infosu alındı Ata Kaptan'ın.
E, flash yok Krax'ta. Atının buradan çıkması çok zor. Ve şimdi Krax hamle yapacak.
Fightlayacaklar.
Çok güzel updraft.
Atılan mermiler var.
Oh! Çok iyi.
Gördü rakibini geçerken ama site'i bırakmak zorunda kaldı şu anda FUT Esports ve B B L içeride Spike imhasını göreceklerdir.
Site'de kimsenin olmadığını biliyorlar. Yok, bilmiyorlar.
Bu arada anında iki kill Profek.
Nice oğlum!
B'ye çıkarması önemli olacak rotasyon için.
Abi.
Round'un devamında mister Fallen.
Of.
Tek var.
Yani ben vurdu gibi gördüm zaten.
Hadi vurdu.
Ben de vurdu gibi gördüm var ya.
Tek round senin de söylediğin gibi. Jamppi'ye bir mermi.
Yani headshot attı gibi gördüm de.
Çok önemliydi.
Sociable yine ulti küresini alıyor sanırım.
Allah'tan.
Evet. Bir ulti küresi kaldı.
Right here.
Gördü galiba mister Fallen ya da oraya mı bakıyorum dedi.
Ya, ya benim cross'um burada demek istedi bence
Bir B exec geliyor.
Evet.
arkadaşlarına.
Yalnız burada güzel bir crossfire var. Eğer dikkatsiz çıkarsa B B L sorun yaşayabilir.
Ama Y iki C'nin üzerine roketler vesaire gider mi?
Yetu'da Stinger var.
Yok, gelmeyecek.
Ee,
Gelmeyecek. Pop Flash'la beraber çıkmaya çalışacaklar.
o Ecel görmedi.
Ecel de bakmadı. Ecel de bakmadı
A kör. A Prowler görmedi.
Abi.
ve yakın mesafe
Hasarı
Allah'tan bir kill.
yetecek.
çok ama.
Yaklaşmak istedi. Krax'tan gelen kill var.
Ama iki kişiyi de bir can bıraktı.
Levin yaklaşıyor.
Oo hepimiz bir canız şu an.
Levin'den önemli bir headshot'la beraber ama Levin yirmi bir can.
Evet.
Magnum'un canı otuz.
Aa Profek çok ekstra. Çok iyi.
Profek'ten mister Fallen'e
Oy.
Çok ekstra.
çok iyi bir vuruş geldi. ikiye üçte
Oh.
Hala sıkıntı ama.
FUT şansını deneyecek bu bonus roundda.
Ya Smoke'la rastgele vurdu galiba ve ya bu olmasaydı üçe üçtü bu canlarla çok zordu gerçekten B B L'in e,
Zeus'un full utili var neredeyse. Onun paranoyası da var.
Stairs fight mı?
iş yapması.
Stairs fight mı?
Yok, silahı yok.
Stairs fight gibi bura.
Şimdi Zeus klonu gönderdi, rakibi burada yaklaşıyor.
Evet oğlum, evet.
Ulti gördü, vuramadı Magnum'u. Arkada Lev'nin canı da sadece bir mermilik,
Oy, çok iyi, çok iyi.
Lane dene, dene, dene.
mermilik ve kiti çıkarabilirdi.
Ay oğlum hadi lan.
Ama Lane
Spectre ultisiyle.
Kanka ya.
açıldıktan sonra bu pozisyonu kolay kolay terk edemez.
A Kijoy'un tüm utilileri gitti ama B main'dekini paranoya
Vurmak zorunda main'de.
Çok iyi Lane.
tutmadı.
Rakibi peek'e çıktı, Levn onu yakaladı. Şimdi E iki C'nin getirdiği katkı var.
Bunu vur, bunu vurun, bunu vurun.
Bir flash atılabilir mi? Zeus ilkini aldı, sonrasında Sociable'dan takas yerden kaldırılacaktır
Çok iyi Toshi. Ee,
Helal.
Jamppi.
Jamppi kaldırdık.
Avantajı tekrar pekiştirecektir B B L.
Aa, kaldırdılar, kaldırdılar.
üçe dört site'de E iki C var.
Evet, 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 evet. dört ve üç.
Buraya atılan yetenekleri görüyoruz. Şimdi bir tane Ecel gelecek.
Şimdi bir right click flash.
Flash. Bir destek gerekecek.
Tutmadı.
Oo.
mister Fallen o desteği getirebilir.
Oo! Oo!
E iki C iki vurdu. mister Fallen Levni
Magnum tek kaldı bir ve iki.
Yapma.
yakalamış. Keşif oku vardı, bu kullanılacak ve Magnum hemen içeride bir fake verdi. Ardından burada
Oo.
Bir dakika, iyi oynadı
Oyuncuları soydu
Çok hızlı çıktı.
lan.
bakıyorlar. Magnum görülecek oyuncular ama erken sıktı.
Abi.
Çok rahat vuruşuk yapabilirdi.
Gördü sandı ya.
Porno'yu dodge'lasa da Ata Kaptan'ı buluyor
Oğlum vururdu lan.
Aa, ve iki tanesi tabanca ile beraber.
ve
Bir tane
Bu round çok
A K bu
Guardian'ları var.
önemli ya.
arada Ata Kaptan
görmedi hata.
Name.
çıkacak mı acaba? Ata Kaptan çıkacak mı acaba?
Çok iyisin oğlum.
Lane'den gelen entry var.
Oy, no smokes.
Ve Mister Fallen Sova ultisiyle beraber A savunmasını
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Bizim eve geldi ultiler.
Pazara.
toparlamaya çalışıyor ama çok kör attı. Şimdi Zeus midden yürümüş.
Bir şey söyleyeceğim. A başka yok bu arada. Heaven'da
Fakat
İnanılmaz bir entry.
drone açtı sadece. Drone tutuyor A'yı şu an.
ile beraber geri döndü. Yani çok rahat bir entry, smoke düştü.
Yani doğru kararı vermek zorunda FUT. Aksi takdirde B B L çok rahat bir round geçirebilir. Çünkü Omen olmadan savunma yapmak Ascent haritasında çok zor. Birçok açı var retake anında. Site'ı savunmak istiyorlar.
Yalnız üç kişi A'dalar.
B'den açılan bir U T J var. Bu çok önemli. Ortada özellikle onun çalıştırdığı, çalışıyor herhalde alarm bot.
B'de Y iki J inisiyatif alıp B'yi kilitledi.
O alarm bot da çok
Sıkıntı.
Evet evet evet.
Evet.
değerli çünkü oyunun A dışında başka bir yere gidebilmesi şu şartlarda mümkün değil bu
Evet, bu sağlam bir inisiyatif.
Ama yani bu arada düzgün düzgün bir execute atarsalar
yetenekler alınmadan. Ve Krax yakında kalacak tabii, içeri gelebilecek yetenekleri biliyoruz. Drone gelebilir.
Üç kişi var yalnız burada.
Bu drone'u
verme şansları yok bence.
Yani smoke'ları da yok, evet.
birisinin kırması lazım. Kim kıracak? Drone'u kim kıracak?
Evet.
Bu esnada yakında şimdi yerler belli
Ama bu sıkıntı ya. Flash kick atacaklar üç kişi.
Aa, aa şey yedi.
olmuş oldu. Bir tane paranoya flash atıldı. Gelen bir tane göz Krax
Bıçak yedi galiba.
Aa evet.
Nice.
açıkta kaldı, yakalandı. Ve Sociable'ın aldığı kill var. B B L tamamen avantajlı.
Nice.
Magnum skoru buluyor. Sonrasında sadece bir kill mister Point'den on ikiye ulaşmak kan meselesi B B L Esports
Nice. Bu.
Çok iyi.
için. Mükemmel bir hücum oldu. Özellikle alınan entry sonrasında. Ortaya doğru ilerlerken özellikle orta savunmasının bir zaaf olduğunu söyleyebiliriz belki FUT adına ve B B L burayı
Yine B split. Yine B split.
Ulti geldi.
işlemeye çalışıyor. Tekrar atılan yetenekler var.
Lame güzel entry oğlum.
Ve Lane ortada mister Fallen'ı yakaladı.
Ay yedi. Helal lan sana.
Bu çok kolay oldu. Zeus yakında kalacak.
Bir tane daha spam var.
Birden fazla vurabilir mi?
At dışını.
Bir tane dash. Lane pozisyonu
Nice Lame.
Aha attı.
dağıtmaya çalışıyor. Dağıttı ve geldi. Vurdu B B L adına.
Helal lan.
Kapatabilmek adına. Burada
Nereye gidiyorlar?
Git A'ya git ya.
gerçekten çok iyi bir senaryo var.
A'ya git ya.
Aa bıraktılar.
Artık
Magnum
Evet
yavaş yavaş oyuncu
bıraktılar. A'ya
evet Magnum'u
içeri
gidiyorlar.
bıraktık, çok iyi.
koşmaya başladı. B B L oyuncuları Ata Kaptanı
Ata Kaptan'ın bulduğu var.
Magnum bir tane, Magnum bir tane.
orada dört kişi olacak karşısında.
Hayır ya.
Gördü ilk oyuncuyu, Y T J bir tane vurmuş
Lan güzel güzel güzel, burayı vurduk, güzel.
Helal lan.
dört ve iki.
ama bu yeterli durmuyor.
dört iki.
Yani çok dikkatli B B L oyuncuları. B'ye gideceklerdi. Baktılar A'dan dönen oyuncuları vurdular rotasyonda.
Kapıyı kapatın.
Dediler ki oradan A'ya gidelim. Yine Heaven'da drone çıkartıyorlar. O kadar dikkatli ve özenliler ki. Son kalan Krax'la beraber Y iki J Sociable kill aldı.
Aa main'e geliyor.
Son kalan Krax olacak ama dört kill'lik bir clutch performansı gerekli.
Helal.
Bir tane flash'ı var. İmkansıza yakın bir clutch. Smoke çıkışı flash'ını attı. Şöyle bir çıktı. Profek bitirdi.
Nice oğlum.
Haritanın yıldızı B B L yoluna devam ediyor.
Nice.
<laughs>
Nice. Nice.
E-Sports'ta playoff'lara veda.
Nice.
Bu sene